Evet arkadaşlar, eldiven grubunda da Medic Glove'a girdik. Sebebi ise biraz daha dayanıklı eldiven olması. Bu ortalarının yırtılmaması ile ilgili üreticisinin iddiası var. Beraber inceleyelim. Benim elim büyük olduğu için large'ını açıyorum. Pudrasızdır arkadaşlar bu. Renksiz çıkıyor karşımıza. Giyiyorum. Evet. Dokusu güzel. Şu aç aralarını yırtmaya çalışıyorum. Bakın, yırtmaya çalışıyorum. Yırtılmadı. İşlem sırasında doktorların, estetisyenlerin en çok zorlandığı şeylerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Ben özellikle buna dikkat ettim satın alma yaparken. Çok kuvvetli. Bakalım ne kadar zorlarsam yırtılacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz ne kadar zorladığımı ve yırtılma ancak gerçekleşti. Bu kadar. Hiçbir kimse bir işlem sırasında bunu zorlayamaz. Dayanıklı bir eldivendir. Bilgilerinize.